Nasılsın bakayım kızım? <laughs> Sana masal anlatayım mı? Hı hı. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde Ferhat'la Şirin varmış.
Elif! Elif, seni almaya geldim.
Ama nasıl olur?
Yarın senelik izne çıkacağını biliyorum.
Ee, şey...
Seni götüreceğim, annemle beraber iyi bir tatil yaparsın. Hadi ne olur beni kırma Elif, hadi gel gel.
Zeynep'in elbisesini görecektin. Harika bir şeydi, böyle kırmızı üstüne nefis işler koyulmuş, çok beğendim. Ee, sonra tiyatroya gittik, e, tabii.
Müsaadenizle.
Tabii.
Teşekkür ederim.
Niçin almadınız?
Sevmem.
Sigara?
Kullanmam.
Dans edelim mi?
Bilmem ki.
Peki siz hangi asrın kızısınız?
Ben küçük bir kasaba kızıyım.
Evet ama hiçbir şehirde sizdeki kişilik bulunmaz.
Yapmacık sevmemek kişilikse diyeceğim yok.
Aha!
Hey, ne yapıyorsun?
Ne o, Elif Hanım'dan mı çekiniyorsun? Nihayet evine kadar soktun.
Rica ederim Reyhan.
Bir hemşire parçasını bu kadar şımartman bize hakarettir.
Sen neler söylüyorsun Allah aşkına?
Bu kızı müdafaa etmekten vazgeç, yoksa avaz avaz bağırıp onu nereden getirip salonun baş köşesine oturttuğunu herkese açıklarım.
Sen hiç zahmet etme Reyhancığım, o işi ben yapacağım. Dostlarım, size bir hikayem var. otuz yıllık ömrümün son on senesinde körebe gibi bir şeyler aradım. Bulduğumu sanıp da gözlerimi açtığım her zaman aldanışların en acısıyla yanıldığımı gördüm. Bulduklarım yahut bulduğumu sandıklarım bonmarşamalı kuklalardı. Anlıyorsunuz, aradığım bir kadındı. Allah bana kadını anne olarak en güzel örneğiyle verdi. Şefkati, sevgiyi, fedakarlığı annemde gördüm. O da babamın ölümünden sonra kötürüm oldu. Ziyanı yok. Nefes alıp veriyor ya, başım dizimdeyken eli alnımda geziyor ya, yeter. Onun yanında hayatıma girecek, kadını erkek yönünden belirtecek birine ihtiyacım vardı.
Bu kadını saçı, kaşı, kirpiği ve ruhu iğreti insanlar arasında nasıl bulabilirdim?
Nihayet bulabildiniz mi?
Evet, buldum. İşte. Üzülme Elif, kendine gel. Gel şöyle. En kısa zamanda Elif'le evleneceğiz. Şu anda karşınızda sıfatı nişanlım olmasıdır. Yüzükleri annem takacak.
Allah mesut etsin yavrularım. Bu mutlu günü bana gösterdiğiniz için size çok teşekkür ederim. Elif kızım, Kenan için yaptıklarından dolayı minnettarım. Çok, çok teşekkür ederim.
Sana emrivaki yapmamı affettin değil mi? Ama inan samimiyetimi anlaman için yaptım bunu.
Aslında beni kıskıvrak bağlamak, hiçbir şeyi reddedemez hale getirmek için yaptın değil mi?
Evet. Doğrusu öyle oldu. Gerçi sen beni sevdiğini söylemedin hiç. Aramızda tek aşk kelimesi geçmedi. Ama bazen ürkek bir bakış, bazen sesindeki bir titreyiş, bazen de dağdan kopardığım bir çiçekle çok şeyler söyledin bana. Aslında her hareketin bir aşk şiiriydi benim için.
Demek seni sevdiğimi anlamıştın.
Anlamasam, böylesine delice bir sürprize cesaret edebilir miydim hiç? Beni reddetmediğin için çok, çok teşekkür ederim.
Reddetmek elimde değildi ki.